Şimdi arkayı hemen şöyle köşeye gelecek şekilde yapıştırıyorum. Önü de yapıştırıyorum. Şimdi geliyorum dikiş payı vermeye. İlk önce önden başlayacağım dikiş payı vermeye. Kalıbımı çıkarttım. Düşünün ki bu kumaş üzerinde şu an bu kalıp ve ben buna şimdi dikiş payı vereceğim. Düz dar etek yapmayı planlıyorum. O yüzden ön ortasına şu şekilde dikiş payı vermiyorum. Kumaş katı yapıyorum. Tabii ki kumaşı çizdiğinizde ilk önce kalıbın etrafından sabunla çizeceksiniz. Ondan sonra dikiş payını vereceksiniz. Ben şimdi çok vakit kaybolmasın diye kalıbın etrafından çizmedim. Aslında şöyle çizmeliyim. Çizeyim. Sonra vereyim isterseniz. Şöyle. Temel kalıbı şablon kalıp haline getiriyoruz. Yani dikiş payı veriyoruz. Şimdi ön ortasına dikiş payı vermedim. Etek ucuna 3 santim dikiş payı veriyorum. 1, 2, 3. Bele 1 santim dikiş payı veriyorum. Yana 1 santim dikiş payı veriyorum. Şimdi onları cetvelle hemen çiziyorum. Bu şekilde yamuk kesince de hemen görüyoruz hataları aceleden. Şöyle 1 santim yanda dikiş payım var. Şu şekilde şöyle. Pensin ucunu üçgen yapıyorum çünkü kumaş biçkisi yapıldıktan sonra dikim aşamasında pensin ucu içeri kaçabilir. Yani kendimi riske atmıyorum. O yüzden bu şekilde üçgen yapıyorum. Şimdi burası 3 santim, etek ucu 3 santim, yan dikiş 1 santim, bel 1 santim, ön ortasında pay yok. Şimdi hemen geliyorum arkaya. Arkayı da ilk önce kalıbın etrafından geçmem gerekiyor.
Bütün çizgilerimiz net olacak. Şimdi bu etek düz dar etek olduğu için benim buna ilk başta yırtmaç ve fermuar yerini vermem gerekiyor. 1, 2, 3 santim fermuar yeri, yırtmaç yeri de 6 santim olacak. Uzunluk kişinin tercihine kalmış, yırtmacın uzunluğu. Şu şekilde şöyle hemen 6'yı çiziyorum. 3 santim etek ucunda dikiş payım var. Bu şekilde tercih ettim ben bu kadar. Sonra şöyle arka ortasını 3 santimden